Sevgili dostlar, merhaba. Haftanın son çok hızlı gündem programıyla birlikteyiz. Ümit ediyorum ki güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Evvela bir şeye değineceğim, sonra başka bir gündemimiz var, onu konuşacağım. İlk değineceğim husus şu. Yusuf Tekin'in, Milli Eğitim Bakanı'nın kızı Noel kutlamış ve bunlar biliyorsunuz bu Noel Hristiyan geleneğidir falan diye yılbaşı iptal ediyorlardı. Yani Noel'le alakası olmayan bir işi bu gavurundur bilmem neyindir diye iptal ediyorlardı, yasaklıyorlardı, saldırıyorlardı insanlara. Hem kanunla, yönetmelikle falan bunu engelleyip hem de şifahen bunun ne kadar aşağılık bir şey olduğunu falan anlatıyorlardı. Kendi kızı Noel kutluyormuş. Ya ben burada şeyim yani insanlar her şeyi kutlayabilir. Bu arada Milli Eğitim Bakanı'nın kızı da farklı bir vatandaştır yani hani babasının aynısı da değildir. Onun kutlamasına da benim itirazım yok ama bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Bu İslamcılarda bir ikiyüzlülük var. Mesela genel olarak dünyada da şey var ya, adamlar kendi ülkelerinde seküler bir nizam tesis etmiyorlar. Devleti laik hale getirmiyorlar. Ondan sonra mesela kadınlara hak vermiyorlar. İnsanların eğlenebilmesine cevaz vermiyorlar. Ama gidiyorlar Avrupa'da eğleniyorlar. Yahut orada daha rahat ettiklerini söylüyorlar. Hiç şunu düşünmüyorlar. Ya bu bizde de olsun. Bakın bunu düşünen Atatürk'tür. Yani o tedavi için gittiği şeyde falan Avrupa. Gezi demeyelim. Gezi için gitmiyor. Tedavi için gidiyor ama aynı zamanda gezmiş oluyor Avrupa'yı. Oradaki şahitliklerinde adam diyor ki ya bu bizde de olsun. Ve bizde nasıl olur? Şunun farkında olan bir insan. Hadi böyle olsun deyince olmuyor. Ona uygun bir ortam sağlaman gerekir. Yani bir şeyin neşet edebilmesi için. Yani hepimiz arzu ederiz bahçemize bir ağaç dikelim ve o böyle dev bir ağaç olsun ama onun toprağına bakmamız gerekir, suyuna bakmamız gerekir, gübresine bakmamız gerekir. Bu iklime uygun mu? Ona bakmamız gerekir. İslamcılar böyle bir ikiyüzlülük yapıyorlar. Geçen de hatırlayın. Bir tanesi uyarıyordu. Aman siz gidiyorsunuz şeyin oğlu. Beyefendinin oğlu diyelim. Adamın adını hatırlayamadım ya. Demek ki bakın arkadaşlar şey de var. Sağ olsun da çok mutluyum bundan. Hala geçmiş olsun ziyaretine gelen dostlarımız var ve onlar hani böyle bir yiyelim, oturalım, biraz öyle dertleşelim modundalar. Fakat artık benim pilim bitti. Ben ihtiyarlamışım. Bakın Tayyip Erdoğan'ı hatırlayamadım. Düşün, Tayyip Erdoğan'ın adını unuttum. O yüzden bir süre yemek falan teklif etmeyin. Yani böyle çay kahve içerek şey yapalım. Bünyemi yordum. Evet, kafa gitti. Neyse. Aman diyor bak İtalya'da bir şey yiyorsunuz onda domuz olabilir. Ulan milletin İtalya'ya gidebildiği mi var? Sonra gezmek lazım olduğunda bunlar hemen vın batıya gidiyorlar. Niye batıda rahat ediyoruz? Bunu hiç düşünmüyorlar. Yani neden orada alışveriş yapmak daha güzel, neden orada gezmek daha güzel, neden orada eğlenmek daha güzel bunu hiç düşünmüyorlar. Hep verdiğim bir örnek vardır benim. Ben Necip Fazıl'ın hemen bütün eserlerini okumuşumdur diye düşünüyorum. Çünkü evimizde vardı ve çocuktum, çok da meraklıydım. Bir süre sonra büyüyünce şunu fark ettim arkadaşlar. Mesela Kaldırımlar şiirini şöyle yazıyor. Kendi ifadesi yani. Kendi anlatıyor. Paris'te büyük bir kumar felaketinden sonra tek başına kaldırımlarda yürürken yazıyor. Ve çok güçlü bir şiirdir o şiir. Sonra Baş Yücelik Devleti diye bir şey tasarlıyor. Bakın o Baş Yücelik Devleti bu arada çok komik bir devlettir. Yani hani neye göre kime göre diye bir laf var ya, neye göre kime göre olduğu da belli değildir. Necip Fazıl'ın keyfine göre bir Devlet tasavvuru. Orada şu soruyu soruyorum. O baş yücelik devletinde kaldırımlar şiiri çıkar mıydı? Çıkmaz. Yani kendi neşet ettiği ortamı baltalayan bir şey. Bu sağlıklı bir şey değildir. Yine çok uzun süredir bu örneği veririm. Batı'nın ahlakını değil fennini alacağız. Demiştim ki bir yerde, Batı'nın ahlakını değil fennini alan doğulu eşittir HD kaliteyle, video kalitesiyle kafa kesme görüntüsü yayınlayan IŞİD'çi. Neden öyle? Çünkü fen ahlakla doğuyor arkadaşlar. Düşünce ahlakıyla doğuyor, çalışma ahlakıyla doğuyor. Bakın Avrupa ve Amerika, Batı şu sıralar bu ahlakı yitirmiş durumda. Bu başka bir mesele. Yani ora bir çöküş halinde şu an ama neden ileri gitti sorusunun cevabı şey değil. Bunlar bir anda böyle ilham alıp, vahiy alıp, ilahi bir sezgiyle bir şeyler keşfettiler ve teknolojik imkanları gelişti, o yüzden bizi dövdüler değil. Orada bir düşünce sistematiği gelişti. Bir çalışma sistematiği gelişti. Yani curling diye bir spor var arkadaşlar İngiltere'de. Hakem yok bu sporda. Sporun raconu hata yaptıysan kendini söylemek. Doğuda bu uygulanabiliyor mu? Uygulanamıyor. Niye uygulanamıyor'yu düşünmemiz lazım. Ve neden bu serpilebiliyor İngiltere'de? Bunu düşünmemiz lazım. Basit bir örnek ama. Sonra bir sürü bilim insanı var. Birbirlerine orada atıf yapıyorlar ve şöyle bugünkü gibi internet falan yok. Bu fikir namusudur diye atıf yapıyorlar. 1600'lerde, 1700'lerde, 1800'lerde yapıyorlar bunu. Yahut şu var, daha yakın dönemden örnek vereyim. Son olarak şimdi bir kitap çalışması içerisindeyim. Kitabını okuduğum bir adam Helmut Koester. Koester diye mi okuyacağız? Alman asıllı Helmut Heinrich Koester, Köster diye de okuyor olabiliriz. Bu adam bir papaz, yani bir protestan mezhebinden bir papaz ve Yeni Ahit'e Giriş diye bir kitap yazmış. Çok uzun bir eser. Yani ben ilk cildini bu arada okudum. Bana lazım olan kısım orasıydı o kitapla ilgili. Fakat şahane bir kitap yazmış. Gerçekten başucu eseri. Adam papaz ancak tarih anlatırken Hristiyanlığı zora düşürecek tespitler yapıyor. Bakın Batı tarihinde bu çok vardır. Cübbesini giyer, papaz vaazı verir. Cübbesini çıkarır, laboratuvar önlüğünü giyer, deney yapar. Böyle tipler vardır Avrupa'nın tarihinde. Bu yüzden gelişebildiler. Şunu demeye çalışıyorum. İki yüzlülükle, dostlar alışverişte görsüncülükle bu iş yürümez. Sonra büyük insan, büyük fikir, işte herkesin böyle aşırı nizam verildiği, herkesin ne yapacağının çok önceden devlet tarafından planlandığı falan yerlerden çıkmaz. Bunların öyle bir tasavvuru var ya, şöyle olacak, böyle olacak, her şeye nizam vereceğiz, her şeyi kılcal damarlara kadar tespit edeceğiz, bizim istediğimiz gibi olacak falan. Oradan büyük insan çıkmıyor. Hatta eğlence olmayan yerden büyük insan çıkmıyor. Arkadaşlar çok meşhurdur. Marvin Harris söylüyordu yanlış hatırlamıyorsam bunu. Coğrafi keşiflerin sebebi ekmek arayışı değildi, baharat arayışıydı. Yani keyif arayışıydı arkadaşlar. Adamlar buğday bulmaya gitmedi oraya. Mesela Türk çocuğuna yılbaşında eğlenmeyi yasaklarsan Türk çocuğunun bir şeylerin peşine düşüp o peşine düştüğünü ucuzlatabilmek, erişilebilir hale getirebilmek yahut sürdürülebilir hale getirmek için keşifler ve icatlar yapmasını da engelliyorsun. O yüzden istirham ediyorum Türk milliyetçilerinden şeyi düşünün. Bir iş tasavvur ediyorsam, yani Türkiye şöyle olsun diyorsam ya da bir partiye oy veriyorsam, bir siyasi görüşü destekliyorsam, bir kanuna destek veriyorsam ya da karşı çıkıyorsam bu nasıl bir ortam yaratır ve ortamdan ne çıkar? Bunu düşünün.
Eğlenilmeyen, gülümsenmeyen, işte ne bileyim birbirinizle sohbet edemediğimiz yerlerden büyük işler de çıkmıyor sevgili dostlar. Türkiye'yi korkunç bir yere dönüştürdüler. İnsanların eğlenemediği, bak eğlence de iğrenç bir şeye dönüştü hani. Birbiriyle sohbet edilmeyen bir eğlence kültürü var. Çünkü artık insanlar doluyor, doluyor, doluyor ve hızlı bir şekilde deşarj olmak istiyor. Uyuşturucu falan talebi de bu yüzden arttı. Sohbetten de zevk almıyorlar çünkü belki de konuşacak güzel bir şeyleri kalmadı, bilmiyorum. Ama ben hala sohbetten zevk alan bir adam, o yüzden çok yorgunum. Her gün 3'te yatıyoruz bu arkadaşlar sebebiyle. Her neyse. Bir diğer duyurum var şimdi. Az önce bahsettiğimiz ortama bakmalıyız teorisiyle de ilgili. Arkadaşlar bugün itibariyle Milliyetçi Kongre Derneği'nin yönetim kurulu istifa etti. Bu istifanın bir gerekçesi var. Ya ben de dahil olmak üzere hepimiz istifa ettik. Şunu düşünüyoruz. Ya biz hep diyoruz ki arkadaş kişilere odaklanmayalım, kurumsallaşma olsun, kurumsal ilkeler esas olsun, kurumsal süreklilik esas olsun diyoruz. Bunu sağlayabilmek için yapıları kuran insanların o yapıları doğru zaman geldiğinde bırakmayı bilmesi gerekiyor. Ve bir başkasının da en az onun kadar burayı iyi yönetip daha da ileriye taşıyacağını kabul etmesi gerekiyor. Uzun süredir aklımdaydı. Bu işi nihayet artık olgunluğa eriştiğimizi düşündük ve böyle bir karar aldık ki ben de biliyorsunuz burada defaatle ifade ettim. İşin siyaset tarafında da daha aktif olmayı planlıyorum. Kavgaya orada devam etmeyi, Milliyetçi Kongre'nin temsilcisi olarak, yani bir mensubu üyesi olarak orada o kavgayı vermeye devam etmeyi planlıyorum. Burada bir muhasebe de yapmam gerekiyor. Evet, şimdi hemen herkes gibi benim üstün ve zayıf yanlarım var. Yani bazı işlerde iyiyim, bazı işlerde kötüyüm, herkes gibi. Burada evet, şu bir bence bir eserim olduğu için gurur duyabileceğim bir şey. Dirayet ve irade sahibi olduğumu gösterebildim. Yani bu iş seküler milliyetçilik söz gelimi, TamgaTürk, Milliyetçi Kongre falan. Ben bu konseptleri arkadaşlarımla konuşup insanların ne istediğini yoklayıp akabinde plana dökerek, projelendirerek ortaya attığımda dalga geçildiğimiz de çok oldu. Yani bırak öyle saldırılara falan uğramayı ama günün sonunda biz bir aktör olduk yani sesimiz, görüşlerimiz, kanaatlerimiz kulak buluyor kendisine ve ciddi bir etki yaratıyor. Bundan memnunum ve bunu sağlayabilmek için o süreçlerde sebat etmek falan gerekiyordu. Bir irade göstermek, ne olursa olsun pes etmemek gerekiyordu. Bu bağlamda yani kendime evet tevazu güzel bir şeydir ama kendime haksızlık etmek istemiyorum. Bu sınavı verdiğimi düşünüyorum. Muhasebe ettiğim için bu lafları ediyorum. Yani hani hesap veriyorum şu an. Bu konuda sizin yüzünüzü kara çıkarmadığımı düşünüyorum. Bunu söylemek istiyorum. Fakat şu da var. Ben biraz mesela bu yüzden de baskın karakterim. Çünkü hep kavga ediyorum. 35 yaşındayım arkadaşlar. 14 yaşında okuduğum Fen Lisesi'nde Ülkü Ocakları Teşkilatı kurmamla başlayan bir süreç var. Bu süreçten beri yani 20 seneyi aşkın bir zamandır sürekli kavga ediyorum ben. Çünkü sürekli de yeni bir şey yapmak istiyorum. Zaman zaman hani sizler buraya geliyorsunuz ya biz sizin yanınıza geliyoruz, sohbet ediyoruz ya. Yeni bir şey yapmak lazım, şöyle bir şey yapmak lazım, şöyle bir kurum oluşturmak, şöyle bir şirket falan. Abi ben bunların hepsini fiilen yapmaya çalışan bir insanım. Bazılarında başarılı oldum, bazılarında başarısız oldum ama bu hep kavga gerektiriyor.
Bu kavganın sonunda biraz böyle dominant bir kişilik oluyorsun, baskın bir kişilik oluyorsun. Yani hani biraz kavgacı olduğun için. Belki bir tık daha nazik bir arkadaş senin onunla kavga edeceğini düşünüyor. O yüzden belki görüşlerini dile getirmiyor. Öyle bir şey olmaz zaten. Hani ben kendi yoldaşlarıma asla öyle bir tavırda bulunmam ama kendiliğinden olan bir süreç var. Bu da belki şunu engelliyor yani birçok arkadaşımızın öne çıkmasını, aktör olmasını engelliyor. Ben de şunu düşündüm, yani öyle bir ortam kurmalıyız ki diyordum. Bu Milliyetçi Kongre'nin genel başkanı iken de söylediğim bir şey. Buradan yeni kanaat önderleri çıkarmalıyız. Ama ben bu kadar her şeye dominant bir şekilde yaklaşırken bunun olması da çok mümkün değildi. Yani bir nevi alanı kapatıyordum bu arkadaşlar için. Dolayısıyla şimdi bir fırsat doğdu. Ben herkes gibi bir üyeyim ve başkanlığın gerektirdiği bir takım karar alma mekanizmalarında artık olmayacağım için istediğim kadar dominant olmaya çalışayım. Yani artık o teknik imkandan yoksun olacağım. Dolayısıyla yeni arkadaşlarımızın yeni vizyonları, yeni projeleri bir şey olmadan, hani o kurucu olmanın getirdiği, biraz da karakter özelliğinin getirdiği engel, gölge yahut perde olmadan kendisine serpilme alanı bulabilecek. Buradan yeni yeni aktörler çıkacak. Bu yüzden de çok mutluyum. Geleceğe baktığımda bu iş olursa ki olacağını düşünüyorum. Gurur duyacağım. Diyeceğim ki işte bu yapıdan bir sürü kanaat önderi çıktı. Bir sürü işte yazar çıktı, şair çıktı, ressam çıktı, bilim insanı çıktı, duayen çıktı, gazeteci çıktı, milletvekili çıktı, belediye başkanı çıktı diyebileceğimi düşünüyorum ileride. Ama bunu yapabilmemiz için de benim kuruluşta lazım olan bir figür olup serpilme safhasında belki engel olabilecek bir figür olduğumu da idrak etmem gerekiyordu. Bunu hep birlikte konuştuk bu arada. Hani bir anda alınmış bir karar da değil. Arkadaşlarımızla değerlendirdik. Sağ olsunlar. Kişisel olarak hepsi beni hep onore ettiler. Bütün Milliyetçi Kongre Derneği mensuplarına da ben çok müteşekkirim. Hepsi beni onore etti. Ancak bunu da bu şekilde net bir şekilde konuşmak yine benim vazifem arkadaşlar. Çünkü biraz benim adımla da özdeşleştiği için madem öncü oldum, kurucu oldum, bu yapının sağlığı için gerekirse kendimi de çok sert bir şekilde eleştirebilmeliyim. Sonra biz bir Türkiye özlüyoruz. Yani diyoruz ki başbakanlık yaptıktan sonra görev süresi bitince sıradan bir insana dönüşebilsin. Hep böyle, hep aynı insanlar olmasın falan diyoruz değil mi? Böyle bir talebimiz varsa kendi yarattığımız kurumların da buna uygun birer model teşkil etmesi lazım. Bunu da yerine getirmemiz gerekiyordu. Sonra biraz benim artık şeyim de var. Hep kavganın getirdiği biraz tahammülsüzlüğüm ve bundan doğan biraz hırçınlığım da var. Daha aklı başında, daha uzlaştırıcı, birleştirici, farklı farklı insanların benim kavgacı kişiliğimden belki de çekinen yahut bu yüzden beni sevmeyen, beni sevmediği için de ilkesel olarak onaylasa bile Kongre Derneği'nden, Milliyetçi Kongre'den uzak duran insanları birleştirebilecek, uzlaştırabilecek bir figüre de ihtiyaç var. Önümüzdeki süreçte yönetim kuruluna aday olan arkadaşları ben ayrıca burada konuk alacağım. Onların Türkiye'ye dair, Milliyetçi Kongre'ye dair, milliyetçiliğe dair vizyonlarını da dinleyeceğiz. Sizlerle de paylaşacağım. Burayı bir nevi TRT gibi kullanacağız. Yani bu çünkü TamgaTürk seküler milliyetçi camianın yegane yayın organıdır. Buraya da bu yakışır. Bütün bu aktör olmak isteyen arkadaşların vizyonlarını ve planlarını paylaşabilmesi için buranın bir ortak mecra gibi hareket etmesi gerekir diye düşünüyorum. Bunu yapacağız. Sonra çok soru geliyor. Son bir duyurum var. Biliyorsunuz kitabım piyasada yoktu. Yeni baskı geliyor. Ön siparişi açtık. Şey diyen arkadaş, hani bende birinci cilt vardı, ikinci cildi alsam diyen arkadaşlar var. Onları alabilirsiniz ama şu an bizim kampanyamız imzalı kampanya. İmzalı kitap nedense çok talep ediliyor. Burada biz artık ekip de çıkardık ya, yani ekibi küçülttük. Maalesef ekip arkadaşlarımızı işten çıkarmak zorunda kaldık. Kapasitemiz çok sınırlı. Hani birinci cilt siparişi, ikinci cilt siparişi, iki cilt beraber siparişi falan takipleri çok zor. Çünkü yüzlerce şey var arkadaşlar. Şu an yaklaşık 300 tane sipariş var, yani 300 çift sipariş var. Maalesef iki cilt birden almak istiyorsanız ön sipariş verin. Duyuruların hepsinde altını çizmemize rağmen sorulan bir soru: ne zaman kargolanacak? Arkadaşlar bu ön sipariş 3 Mayıs haftasında satışa hazır hale gelmesini bekliyoruz. Çıkar çıkmaz bizimle paylaştığınız adrese kargolamaya başlayacağız. Bu videonun altına da link olacak. Oradan sipariş edebilirsiniz. Eğer sipariş verdiğiniz fatura bilgilerinden başka bir yere gitmesini istiyorsanız lütfen bize e-posta atın. Onları kitaplar çıktıktan sonra kargo esnasında değerlendireceğiz. Sizin arzu ettiğiniz isme imzalayıp onlara kargo yapacağız. Fiyata da kargo ücreti dahil arkadaşlar. Bunu tekrar toptan bu şekilde duyurmuş olayım. Pazartesi yine görüşeceğiz umarım. O zaman da kendinize iyi bakın.